Evet arkadaşlar, sonunda beklenen gün geldi çattı. Assassin's Creed serisinin son oyunu olan Assassin's Creed Valhalla oynanabilir durumda. Ve biz de bu videoda Assassin's Creed Valhalla'nın kısa bir incelemesini yapıp global inceleme puanlarına bakacağız. Öncelikle oyuna erken erişimim olmadığı için şu ana kadar sadece bir kısmını oynayabildiğimi belirtmek isterim. Ama videoyu çekmek için çok da geç kalmak istemedim. Bu oyun ile ilgili olarak söze başlarken şunu belirtmek isterim. Origins'te başlayan değişim tam anlamıyla rayına oturmuş diyebiliriz. Peki neydi bu değişim? Hatırlarsanız Origins ilk çıktığında bu Assassin's Creed değil, bu bir R P G oyunu denilmişti. Ve oyunda köklü değişiklikler gerçekten vardı. Artık gizlilik yanında R P G de fazlasıyla ön plandaydı. Bu durum Odyssey'de iyice arttı ve Valhalla'da ise tamamen raylarına oturduğunu söyleyebiliriz. Bu oyun artık tamamen bir açık dünya R P G oyunu. Yani bir nevi Witcher gibi bir oyun diyebiliriz. Tamam, bu seri artık eskisi gibi değil. Peki hala isteyen gizli ilerleyebiliyor mu? Tabii ki evet. Ama ben pek tercih etmiyorum ilk oyunların aksine. Oyunu ilk açtığımızda iki farklı zorluk seviyesi seçimiyle karşılaşıyoruz. Birisi haritadaki gizli nesnelerin zorluğu, diğeri ise genel zorluk. Zorluğu seçtikten sonra giriş sahnesini geçiyor ve karakterimizin cinsiyet seçimini yapıyoruz. Ben erkek olan Eivor'u seçtim ve bir teknede tutsak olarak uyandım. Burada oyun dövüş mekaniklerini ufak ufak gösteriyor bize ve bunları yapıp yol arkadaşımıza köyümüze doğru yol almaya başlıyoruz. Oyunun hikayesinden kısaca bahsetmek gerekirse, klanımızı Norveç'ten İngiltere'ye götürmek desem sanırım yanlış yapmış olmayız. Oyunun ana hikayesi bu fakat oyunda bolca yan görev de var. Bunlar ara sıra tekrara düşse de eğlenceli ve farklı görevler de bolca var. Fakat oyundaki diyaloglarda bence hissiyat çok yüksek değil. Bunu belirtmek isterim. Diyalog demişken diyaloglar oyunda önemli bir yere sahip. Bunu unutmamalıyız. Yani klanımızın geleceği ve zarar görmemesi için doğru seçimleri yapmamız gerekiyor. Oyunda olmazsa olmazımız yetenek ağacı da bulunuyor.
Ve gelelim karaktere. Bence oyunda yeterli bir karakter geliştirme ekranı var. Ve bir şey dikkatimi çekti. Oyunda inanılmaz fazla dövme çeşidi var ve ben bunu şahsen beğendim. Fakat bu dövmelerin hepsi hazır gelmiyor. Bunları yavaş yavaş siz buluyor ve topluyorsunuz. Peki grafikler nasıl dediğinizi duyar gibiyim. Oyunun belki de en güçlü noktası grafikler ve müzik. Grafikler ve müziğin sizi tatmin edip havalara uçuracağından hiç şüpheniz olmasın. İncelemeyi toplamak gerekirse sonuç olarak Assassin's Creed Valhalla benim oynadığım en iyi yeni nesil Assassin's Creed oyunu. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ve ben yeni karakterimiz Eivor'u diğer yeni karakterlerimizden nedense daha çok sevdim. Evet, yeni oyunu ben çok sevdim ama bakalım global değerlendirmeler ne durumda? Oyunun Metacritic'te bulunan yirmi yedi değerlendirme sonucu ortalaması seksen beş puan. Yani oyun genel olarak beğenilmiş diyebiliriz. Oyuna en yüksek puanı yüz üzerinden yüz ile Gaming Trend'in, en düşük puanı ise yüz üzerinden altmış beş ile GamePro'nun verdiğini görüyoruz. Fakat tüm bunlara rağmen yüz üzerinden seksen beş Metacritic puanı ile oyun beğenilmiş diyebiliriz. Puanlarda yüz ve altmış beş gibi iki uçurum görmekteyiz. Peki neden düşük verilmiş veya neden yüksek verilmiş? Gelin şimdi bunlara bakalım. Düşük puan sebeplerinde genel olarak şunlar gözümüze çarpıyor. Donuk diyaloglar, tekrar eden yan görevler, oyunun teknik hataları ki ben bunların ilerleyen güncellemelerle düzeleceğini düşünüyorum ve son olarak da oyunun Assassin's Creed serisinden uzaklaşması. Oyunun en beğenilen yönleri ise şunlar: grafikler ve müzikleri, oynanışı, dövüş sistemi, açık dünya ve yetenek ağacı ve bizim de dediğimiz gibi seriye net olarak bir anlatım yönü verilmesi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Peki Assassin's Creed Valhalla'yı siz beğendiniz mi? Görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.